Kararında seninle birlikteyim. Sakin bir köşeye saklan ama bu köşeni de sakla herkesten. Bilmelisin ki Stoacıların öğretisi olmasa bile verdikleri örnekler senin böyle davranmanı hoş görür. Zaten öğretilerine göre de böyle davranabilirsin. Bunu hem sen kendin anlarsın hem de istediğin kimseye anlatabilirsin. Onlara onaylatabilirsin. Biz onları sınır falan tanımadan her türlü devlete hizmete, üstelik her zaman için yollamıyoruz ki. Ayrıca bilge ona layık bir devleti, yani evreni verdiğimiz zaman dünyadan elini eteğini çekse bile devlet hayatının dışında kalmayacak. Yaşadığı küçük bir köşeyi bırakarak daha büyük, önemli bir yere geçip göğe yerleşince eskiden bir mevki ya da mahkeme koltuğuna çıktığında ne kadar aşağı bir yerde oturmuş olduğunu anlayacaktır belki de. Şunu da iyi bil ki, bilgenin gözleri önünde tanrısal, insansal sorunlar olduğu zaman asıl daha büyük bir eylem içindedir. Şimdi de sana salık vermeye başladığım soruna, yani inzivanın gizli saklı kalması sorununa geleyim. Kendini felsefeye ya da huzura tamamen adamana gerek yok. İnziva kararına başka ad ver. Sağlık nedeni de, dermansızlık de, daha beter bir ad bile ver. Tembellik mesela. İnsanın inzivasıyla övünmesi zavallı bir ihtirastır. Kimi hayvanlar yuvalarının etrafındaki ayak izlerini karıştırıverirler. Yuvaları bulunmasın diye. Senin de aynı şeyi yapman gerek. Yoksa peşine düşen çok olur. Birçokları açık havada kalmazlar. Gizli, kapalı yerleri arayıp bulurlar. Kilit hırsızın hırsını uyandırır. Açık olan her şey değersiz sayılır. Kilitleri kıran hırsız açık kapıların önünden başını çevirmeden geçer gider. Halkın adeti böyledir. Her cahilin de öyle. Gizli, kapalı yerlere saldırmayı severler. İyisi mi inzivasıyla övünmemeli insan. Çok gizli bir hayat yaşamak, insanların gözlerinden uzak kalmak övünmenin bir türüdür zaten. O ünlü kişi Tarentum'a kapandı. Şu ünlü kişi Napoli'ye çekildi. O ünlü kişi yıllardır evinin eşiğini aşmadı. İnzivasına bir masal da ekleyen kişinin üstündedir artık herkesin gözü. İnzivaya çekildiğin zaman herkesin senden söz etmesini sağlaman gerekmez ki. Gerekli olan senin kendi kendinle konuşman. Ne konuşacaksın kendi kendine? Herkesin başkasının sırtından seve seve yaptığı şeyi sen de yap. Acımasızca eleştir kendini. Gerçeği söylemeye ve duymaya alışırsın. Kendinde en güçsüz bulduğun yanını ele al ve işle.
Herkes bedenindeki bir kusuru bilir. Kimi kusarak midesini hafifletir, kimi birçok yemeği tıkıştırır midesine. Kimi ara sıra perhiz ederek bedenini temizler, boşaltır. Ayakları damla derdine uğramış olanlar şaraptan, ılıcalardan vazgeçerler. Başka hastalıkları önemsemeden kendilerini sık sık hırpalayan hastalığı önlemeye çalışırlar. Aynı şekilde ruhumuzda da bakımı gerektiren sancılı denebilecek yanlar vardır. İnzivada ne mi yapıyorum? Ülserimi tedavi ediyorum. Şişmiş ayağımı, lekeli ellerimi, büzülmüş bacağımın kurumuş kaslarını gösterseydim sana, yerimde oturup kalmama izin verir, hastalığıma çare bulmamı isterdin benden. Ne var ki sana gösteremediğim hastalığım daha ağır bir şey. Tam yüreğimde iltihap, azmış bir yara var. Yok, hayır, övgü istemiyorum. Ah ne büyük adam, her şeyi hor gördü, insan yaşamının çılgınlıklarını lanetleyip kaçtı onlardan demeni istemiyorum. Ben kendimi mahkum ettim sadece. Bir fayda umarak yanıma gelmek isteme sakın, gereksiz bu. Benden herhangi bir yardım umma. Burada oturan bir hekim değil, bir hasta. Senin giderken şöyle demeni yeğ tutarım. Ben bu adamı mutlu, bilgin bir adam sanıyordum. Onun sesine kulak vermiştim ya. Şimdi hayal kırıklığına uğradım. Onda hoşa giden, içimde dönmek arzusu uyandıran hiçbir şey görmedim de, duymadım da. Eğer böyle hisseder, böyle söylersen bir kar sağlanmış demektir. Benim inzivamı hoş görmeni, kıskanmana ye tutarım. Diyorsun ki Seneca, bana inzivayı öğütlüyorsun. Epikuros'un sözlerine indin, kaydın gittin yine. Bıraktıklarından daha ulu, daha güzel şeyler yapabileceğin inzivayı salık veriyorum sana. Mağrur kişilerin kapılarını çalmak, çocuksuz ihtiyarların alfabe sırası listesini çıkarmak, forumda büyük bir itibar sahibi olmak, bütün bunlar kıskançlığa açık, geçici, gerçeğe vurulursa hor görülecek değerlerdir. Şu ünlü adamın nüfuzu forumda benden çok ileridir. Bu ünlü adam askeri hizmetleriyle, askerlik hizmetleri yüzünden kazandığı mevkiyle, öteki kişi kalabalık konuklarıyla benden üstündür. Varsın herkes beni yensin. Yeter ki ben kaderi yeneyim. Ben halk katında o kaderle baş edemem. Halkın yanında onun itibarı daha büyüktür. Keşke ruhun seni daha önceleri bu kararı almaya yönlendirseydi. Keşke ölüm kendini göstermeden önce mutlu yaşam üstüne akıl yorsaydık. Ama şimdi bile gecikmemeliyiz. Gereksiz, akla düşman, zararlı sayabileceğimiz pek çok şeyin şimdi deneyim sayesinde gereksiz, zararlı olduğuna inanıyoruz. Koşuya geç başlayıp alelacele yitirdikleri zamanı kazanmak isteyen yarışçıların yaptıkları gibi yapalım. Mahmuz vuralım ata. İçinde bulunduğumuz yaş bu çeşit çalışmalara çok uygundur.
Bu yaş artık taşkın değildir. İlk delikanlılık çağının gemleyemediği kusurlar durulmuştur. Çok geçmeden de kaybolacaktır. Diyorsun ki dünyayı bırakıp gitme zamanı geldiğinde öğrendiğin bu bilgilerin sana ne yararı olacak? Hangi amaçla yararlanacaksın bunlardan? Bu dünyayı daha iyi biri olarak bırakıp gitmek için yararlanacağım. Ama bilgelik edinmek için birçok deneyimden, sık sık duyduğu büyük pişmanlıklardan sonra kendine hakim olan, duygularını yumuşatarak selamete erişen, yaşlılıktan başka hiçbir yaşın bilgeliğe daha uygun olduğunu sanman için bir nedenin yok ki. Bu iş için en iyi zaman bu yaş. Bilgeliğe yaşlı çağında erişen herkes geçen yıllar sayesinde erişmiştir.